Roma Antik Çağı'ndan bahsederken, kafamızda gladyatörler, imparatorlar ve destansı savaşlar canlanır. Ancak bu görkemin arkasında, günlük yaşamın şaşırtıcı ve bazen huzursuz edici yönleri vardı. Bugün bizim için tamamen garip ve bazı durumlarda skandal olarak kabul edilebilecek alışkanlıklar. Romalılar için tamamen normal olan şey, bizler için hayal edilemez olabilir. Bugün, Roma Antik Çağı'nın en tuhaf alışkanlıklarına dalacağız. Bu alışkanlıklar, bu büyüleyici medeniyetin özel yaşamını şekillendiren şeylerdi. Bunları öğrenmeye cesaret eder misiniz? Meraklıysanız, beğen butonuna basmayı unutmayın ve daha fazla gecikmeden videoya geçelim. İlk olarak Roma Antik Çağı'nda benzersiz bir edebi eserden bahsedelim, Apuleius'un Altın Eşeği. Bu roman, Latince yazılmış Roma edebiyatından günümüze kadar tamamen ulaşabilen tek eserdir. Bu hikayede, Lucius adında bir genç, Tesalya'da geçirdiği süre boyunca bir dizi probleme bulaşır ve bir cadı tarafından eşeğe dönüştürülür. Macerası boyunca, Lucius, bugün bize tamamen garip gelecek cinsel sahneler ve durumlarla karşılaşır. Bu eserin şaşırtıcı olan tarafı, cinsel durumların bol olmasına rağmen, öylesine doğal bir şekilde sunulmuş olmalarıdır ki, Lucius, başkahraman, aşırı bir şaşkınlık göstermez. Romanda, homoseksüel fanteziler, kadın ve erkekler arasındaki cinsel ilişkiler ve birçok cinsel saldırı aktı anlatılmaktadır, ancak tüm bunlar romanın sosyal bağlamında tamamen normaldir. En ilginç sahnelerden birinde, Lucius, eşeğe dönüştükten sonra, güzel bir kadının odasına götürülür ve kadın, tereddüt etmeden, eşeğe binme arzusunu açıkça ifade eder. Lucius durumu kafa karıştırıcı bulsa da, aynı zamanda bu fikre de çekilir, ancak bir eşeğin bir kadınla nasıl ilişkiye girebileceğini merak etmekten kendini alamaz. Bu sahne, Roma'da pek çok cinsel konunun nasıl sıradan bir şekilde ele alındığını yansıtır. Eğer Roma Antik Çağı'nda, cinselliği hiçbir sansüre uğratmadan keşfeden bir yazar varsa, o kişi Martial'dır. Bu Roma İmparatorluk dönemi şairi, epigramlarıyla ünlüdür, bu kısa şiirler komik ve provokatif konuları işlerdi. Ancak onun eserlerinde en çok dikkat çeken şey, açıkça cinsel içerikli yazılarıydı. Martial, sadece aşk ilişkilerini anlatmakla kalmazdı. Şiirlerinde dışkı takıntısı, erkekler ve çocuklar arasındaki cinsel ilişkiler ve hatta kalça sevgisi gibi konuları işlerdi. Bu fikirler elbette eleştirilmişti, ancak paradoksal olarak eserleri Roma'da inanılmaz derecede popülerdi. Şiirindeki sertlik ve mizah karışımı, onun döneminde oldukça takdir edilmesini sağladı.
Roma gibi, cinsel tabuların kültürel bir kabulleniş altında eridiği bir dünyada, Martial, izin verilen sınırları keşfetmek için fırsat buldu. Bazı şiirleri büyük bir popülerlik kazanmışken, onun tarzı, açıkça cinsel ve bazen de iğrenç olan doğası nedeniyle sert eleştiriler aldı. İlginç olan şey, eserlerinin etrafındaki tartışmalara rağmen, Martial'ın Roma toplumunda hep sevilen bir figür olmaya devam etmesiydi. Bugün, birçok şiiri bize skandal gibi görünse de, Romalılar için bunlar, kaba bir komedi biçimi ve cinselliğin açık bir şekilde keşfi olarak görülüyordu. Roma antik çağında, fuhuş yaygın ve kabul gören bir uygulamaydı, farklı türde hizmetler sunuluyordu, sokak seks işçileri ile elit erkeklerin ihtiyaçlarını karşılayan köleler arasında geniş bir yelpazeye yayılıyordu. Ama sadece kadınlar fuhuşla ilgili değildi. Özellikle erkek homoseksüellik, Roma toplumunda yaygın bir şekilde ele alınan bir konuydu. Yazar Juvenal, ünlü alaycı tarzıyla, eserlerinde fuhuş ve cinsel köleliği ele almıştır. Satirelerinde, üst sınıf Romalıların, cinsel arzularını tatmin etmek için kölelere, özellikle de gençlere nasıl başvurduklarını anlatır. Bu uygulamaların bazıları küçümsense de, Romalılar, özellikle genç adam pasif bir rol oynadığında, erkekler arasındaki ilişkileri kabul ediyorlardı. Juvenal, erkek homoseksüelliği hakkında da yazdı ve kadınsı olan ya da Roma toplumunun beklentilerini karşılamayan erkekleri kınadı. Ancak, paradoksal olarak, bu cinsel ilişkilerin pasif partnerleri olan genç köleler ve erkekler, zayıf veya aşağılık olarak görülmüyordu. Çoğu zaman, bu erkekler, değerlerini kaybetmeden sosyal yapının bir parçası olarak kabul ediliyordu, bu da Romalıların homoseksüelliğe yönelik tutumlarının ne kadar karmaşık olduğunu vurguluyor. Bugünkü normlardan farklı olarak, Roma'da cinsel ilişkilerdeki egemenlik, sosyal statü ve her bireyin hiyerarşideki rolüyle yakından bağlantılıydı. Homoseksüellik, ahlaken kabul edilemez olarak reddedilmezdi, ancak insanlar aktif veya pasif roller üstlendiklerine göre yargılanıyordu. Eğer Antik Roma'daki cinselliğin sadece Martial veya Juvenal'ın şiirlerinde ele alınan bir konu olduğunu düşünüyorsanız, Romalılara cinsellik sanatını öğretmeye adanmış kılavuzların var olduğunu öğrenince şaşıracaksınız. Ve hayır, herhangi bir kılavuzdan bahsetmiyoruz ama yeni pozisyonlar ve teknikler hakkında deneyimsiz aşıkları yönlendiren, ayrıntılı ve illüstrasyonlarla zenginleştirilmiş metinlerden söz ediyoruz. Bu alandaki en eksantrik isimlerden biri, Roma döneminde birkaç seks kılavuzu yayınlayan bir Yunan yazarı olan Elephantis'tir. Eserlerinin tam kopyaları günümüze ulaşmamış olsa da, bu küçük kılavuzlar Romalılar arasında çok popülerdi ve bunlar, seks becerilerini geliştirmek için çok faydalı olarak kabul ediliyordu.
Elephantis'in kılavuzları, grafik illüstrasyonlar ve ilişkileri nasıl iyileştireceğine dair tavsiyeler içeriyordu, bu da onları dönemin kişisel gelişim kitapları gibi bir şey haline getiriyordu. Bu metinlerin açık doğasına rağmen, Roma yüksek sosyetesinin, İmparator Tiberius gibi figürler de dahil, bunlara hayran kaldığı söylenir. Tiberius'un Elephantis'in kılavuzlarının tam bir koleksiyonuna sahip olduğu söyleniyor, bu da bu eserlerin Roma'nın günlük hayatında ne kadar yaygın ve kabul gördüğünü yansıtıyor. Bu kılavuzlar, her ne kadar tuhaf olsa da, Roma cinselliğinin anahtar bir yönünü gösteriyor, çeşitli hazlar konusundaki açıklıkları ve merakları. Romalılar için cinsellik, modern toplumlarda sıklıkla görülen baskılardan uzak, sürekli keşfedilen bir alanın parçasıydı. Gördüğümüz gibi, Antik Roma'daki cinsellik, Roma toplumunun kendisi kadar çeşitlidir. Şiir ve edebiyat aracılığıyla hazları keşfetme özgürlüğünden, pratik tavsiyeler veren ayrıntılı cinsel kılavuzlara kadar Romalılar, cinsellik konusunda modern toplumların sahip olduğu tabulardan yoksundu. Hayatın diğer yönlerinde gösterdikleri sofistikasyona rağmen, Roma aynı zamanda seks konusunda açık bir tutum sergileyen, bazen de aşırıya kaçan bir toplumdu. Erkekler ve kadınlar arasındaki ilişkiler, fuhuş ve homoseksüellik ile ilgili gerilimler ve bugün bize tuhaf gelen pek çok davranışın normalleşmesi, Roma'nın günlük yaşamının ayrılmaz bir parçasıydı. Sonuç olarak, Antik Roma'dan öğrenebileceğimiz şey, cinselliğin, gelenekler ve kültürler gibi, bir medeniyetin açıklığının ve değerlerinin bir yansıması olabileceğidir. Bugün bu alışkanlıkların bazıları skandal gibi görünebilir, ancak Romalılar için bunlar, doğalarının ve yaşam biçimlerinin bir parçasıydı. Siz ne düşünüyorsunuz? Antik Roma, cinsellik konusunda günümüz toplumundan daha açık mıydı, yoksa daha mı hoşgörülüydü? Yorumlarda görüşlerinizi bırakın ve bu konu sizi şaşırttıysa, abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın, Roma'nın büyüleyici tarihini keşfetmeye devam etmek için.